Merhabalar, bu videoda G M T Coin analizini yapacağız ve son durum gelişmelerine bakacağız. Arkadaşlar, G M T şu an aslında baktığımız zaman çok pozitif durumda. Tabii ki küçük bir satış baskısıyla karşılaştı market bu durumda olduğu için yüzde yirmi altılık bir e, düşüş yaşadı. E, fakat marketteki diğer coinlere baktığımız zaman G M T'deki düşüş çok küçük bir düşüş diyebiliriz. E, coin Bitcoin düşmesine rağmen inanılmaz pumplar yedi, inanılmaz hype'lar yakaladı. Bunun sebebi tabii ki de uygulamasıydı arkadaşlar. Tüm dünyada ilk olduğu için inanılmaz popülerleşti ve inanılmaz hype'lar yakaladı. İnanılmaz derecede yükselişler yaptı. Sadece coin olarak düşünmemek gerekiyor. Proje arkadaşlar, yani teknoloji inanılmaz bir teknoloji olduğu için ve yenilik olduğu için e, bu yerlere geldi, bu kadar yükselişler yaptı. İlk listelendiği zamandan baktığımız zaman şu şekilde burada inanılmaz bir yükseliş görüyoruz arkadaşlar. yüzde seksen iki binlik çok güzel bir yükseliş yapmış. A T H seviyesine, yani dört dolar yirmi sent seviyesine çektiğimizde inanılmaz bir yükseliş yapmış. Bu coin'in ilk videosunu çektiğimde elli sent seviyesindeydi arkadaşlar. Canlı yayında da bahsettik. Yani baktığımız zaman elli sent seviyesini alsaydınız inanılmaz karlar elde etmiştiniz değil mi arkadaşlar? Şu şekilde bir bakalım. Burada yedi x'lik çok güzel bir kar oranı var. Sadece kırk dört günde, yani bir buçuk ayda yedi x arkadaşlar. yedi x gibi büyük bir kar oranı birçok insan bir buçuk iki senede yapıyor sadece. Yani bir buçuk iki sene bir coin'de bekliyor arkadaşlar. Ve bazılarınınki yükseliyor tabii ki de bazılarınınki yükselmiyor. Ama elli sent seviyesinden verdiğimiz G M T bu kar oranına sadece bir buçuk ayda ulaştı. Yani kaçıran takipçilerimiz vardır diye seksen sent seviyesinden tekrardan bir video çektim arkadaşlar. Direnç seviyesi kırılımı geldikten sonra e, patlama yaşanabileceğini, patlama gelebileceğinden bahsetmiştim. E, sonrasında zaten çok güzel bir patlama geldi. Burada baktığımız zaman da A T H seviyesine çektiğimiz zaman da arkadaşlar e, G M T coin burada da dört buçuk x yapmış. Yani dört beş kere videosunu çektim arkadaşlar. Kaçıran takipçiler için tekrardan bir iki dolar seviyesinden yeni bir video çektim. Canlı yayınlarda sürekli bu seviyede gelebileceğinden bahsettim. Yani şu anki düşüş sizi korkutmasın. G M T'de aslında baktığımız zaman inanılmaz hacimler var, inanılmaz e, durumlar var diyebilirim. Marketteki bütün coinler çöktü ama G M T coin hala düşmedi arkadaşlar. Bir üçgenimiz vardı. Bu üçgenimiz A T H seviyesinden geliyordu. E, yükseliş trendimize tam olarak baktığımız zaman on sekiz Nisan'dan gelen bir yükseliş trendiydi. Üçgenimiz e, burada aşağı doğru kırdı. Normal şartlarda üçgenin dip bölgesinden kırılım geldiği yere koymamız gerekiyor. Biliyorsunuz arkadaşlar, bakın kırılım burada gelmiş. Normal şartlarda G M T coin düşmesi gereken bölge formasyon hedefi iki dolar elli üç sent seviyesi. Fakat üç dolar on altı sent seviyesinde destek bölgesi olarak çalıştırdı ve e, buradan alıcı buldu. O yüzden tekrardan küçük de olsa bir tepki yükselişi yaptı. Şu an kırması gereken bölge üç dolar kırk sekiz sent seviyesi, karşımızdaki ilk direnç bölgesi. üç dolar kırk sekiz sent seviyesini kırdıktan sonra bu direnç seviyemizin üstüne attıktan sonra yükseliş trendimizi deneyecektir. Bu seviyede üç dolar altmış üç sent seviyesi, tam olarak üç dolar altmış üç sent seviyesi üstü kapanış geldikten sonra Tekrardan zaten bir sonraki A T H seviyesini deneyecektir. Yani üç dolar seksen dört sent seviyesini, üç dolar seksen dört sent seviyesini kırdıktan sonra da beş dolara kadar yükseliş gelir arkadaşlar. beş dolara kadar yükseliş gelebilir. Tabii ki beş dolar psikolojik direnci dört dolar seksen sent, dört dolar yetmiş sent seviyesinden elinizdeki G M T'lerin bir kısmını çıkarın. Hatta büyük bir çoğunluğunu elinizden çıkarın arkadaşlar. Çünkü şöyle düşünmek gerekiyor. Bu coin zaten çok büyük yükselişler yaptı. Bir şey çok yükseldi diye daha yükselmez diye bir kural yok ama siz masada kar bırakmayın. Yani bu coin çöküşü büyük olacak arkadaşlar. Çünkü çok büyük yükselişler yaptı biliyorsunuz. Çok büyük yükselişler yapan coinler içeride çok fazla insan bırakıyor. Çok fazla çok fazla yatırımcı bırakıyor. O yüzden de dikkat etmelisiniz. Yani her seviyeden kar almalısınız. Ben bu şekilde ilerledim. Yani G M T'den arkadaşlar zaten baktığımız zaman elli sent seviyesinden benimle birlikte giren takipçilerimiz varsa yedi x yaptılar arkadaşlar. A T H seviyesini çektiğimizde yedi x yaptılar. Yani elinizden her zaman kademe olarak satmak en mantıklı şekilde yapılabilecek satış e, tekniği diyebilirim. elli sent seviyesinden bir dolara iki dolara geldiğinde arkadaşlar yüzde on yüzde yirmi elinizden çıkarmaya başlasaydınız e zaten yavaş yavaş A T H'e gelene kadar elinizdeki tüm G M T'leri çıkarmış olurdunuz. Yani şu an baktığımız zaman arkadaşlar zaten A T H seviyesi dört dolar yirmi sent seviyesi. Coin listelendiğinde bir sent bile değilmiş arkadaşlar. Yani on sent bile değilmiş, sıfır birde listelenmiş. Sonrasında dört dolar yirmi sent seviyesine kadar yükselmiş. Bu inanılmaz bir yükseliş, inanılmaz bir hype. O yüzden de dikkat etmek gerekiyor. Şu an O B V'ye baktığımız zaman O B V tabii ki iyi durumda. Şu an O B V'ye baktığımız zaman yani denge işlem hacmine baktığımız zaman e, şu an durum pozitif olarak gözüküyor. Hala yükseliş trendimizde tutunuyor. Direnç bölgemizi de çizmek gerekirse arkadaşlar bakın burası bizim için O B V'de önemli bir direnç bölgesi sekiz sıfır yetmiş dokuz seviyesi. Sonraki direnç bölgemiz de şu şekilde bakmak gerekirse arkadaşlar eski A T H seviyesi. E, şu an bu kırılmaya çalışıyor. Bakın tam olarak fiyat şu an burada arkadaşlar. Bunun üstüne kırılım gelirse ve bunun üstüne oturursa yeni A T H ulaşacağı için e, zaten yükseliş devam eder diyebilirim. Günlük chart'a baktığımız zaman günlükte de durum aynı arkadaşlar. Bakın günlükteki direnç bölgemizi konuşmak gerekirse A T H bölgesini direnç seviyesi olarak almamız gerekir. on iki nokta beş yüz elli yedi seviyesi günlük charttaki direnç seviyemiz. Hem dört saatlikte hem günlükte kırılım gelirse, hacim kırılımı gelirse zaten G M T'de yükseliş devam eder. Dediğim gibi dört dolar yetmiş sent, dört dolar seksen sent seviyesine kadar yükseliş devam eder diyebilirim. Bakın arkadaşlar yani böyle sert düzeltmeler sizi korkutmasın. Şöyle düşünmek gerekiyor. Bir coin çok yükseldi diye daha yükselmez diye bir kural yok arkadaşlar. Ama bir coin çok e, yükseldi diye de girilmez. Dikkat etmek gerekiyor. En tepeden mal alınmaz arkadaşlar. Şu an R S I düşmeye başlamış. Yani bu coin artık düşecek arkadaşlar. Küçük yükselişler yapabilir. E, küçük tepki yükselişleri yapabilir. Ama günlük chart'a baktığımız zaman R S I'de artık negatif uyumsuzluk oluşmaya başlamış arkadaşlar. Tam olarak negatif uyumsuzluğun başlangıç seviyesi on dokuz Nisan. Yani hemen hemen on beş gün geçmiş. on beş gündür bu coin negatif uyumsuzlukta. Tabii ki negatif uyumsuzluk verdikten sonra da pump devam etmiş, yükseliş devam etmiş ve yine A T H yapmış. Ama negatif uyumsuzluk oluştuğu zaman direkt arkadaşlar coin düşmeye başlamaz. Yani şu an baktığımız zaman R S I kırk altı seviyesinde, elli seviyesi, e, bizim için nötr bölge biliyorsunuz.
elli seviyesinin üstüne atarsa R S I yükseliş devam eder. elli seviyesinin altına atarsa düşüş devam eder. E bu şekilde beklenir. Yani genel olarak arkadaşlar R S I bu şekilde çalışır diyebilirim. elli seviyesinin üstüne atarsa yetmiş seviyesine kadar bir yükseliş gelebilir. Yani kısa al satlar, vurkaçlar denenebilir ama buradan G M T uzun vade yatırım yapmak bence çok riskli arkadaşlar. Yani burası artık en tepeye ulaşmış olarak düşünmek gerekiyor. Marketteki her şey düştü. Bu coin yükseldi. Dogecoin gibi, Shiba Coin gibi düşünmek gerekiyor. O yüzden de en tepeden yatırım yaparsanız arkadaşlar bu coin düşüşüne yakalanırsanız içeride kalırsınız. Uzun süre içeride kalırsınız ve pişman olabilirsiniz. E tabii ki yatırım <laughs> tavsiyesi vermek suç arkadaşlar ama genelde böyle şeyler olduğu için dikkat etmek gerekiyor. Buradan girersin, stopla ilerlersen hiç panik yapacak, korkacak bir durum yok arkadaşlar. Bakın her seviyeden alabilirsin bir coin'i. Eğer stop koyacaksan stopsuz işleme girmeyin kesinlikle. Stopsuz işlem arkadaşlar risklidir. Varınızı yoğunuzu kaybedebilirsiniz. Uzun vade yatırım yapıyorsanız tabii ki de stop kullanmayabilirsiniz. Çünkü yüzde üç, yüzde beş stop uzun vade yatırımda patlatabilir. iki sene, üç sene bekleyecekseniz, eğer bir coin'i hodl olacaksanız ne olursa olsun satmayacaksınız ve projeye güveniyorsanız tabii ki stop koymadan işleme girebilirsiniz. Ama kısa vade yatırımda veya orta vade yatırımda arkadaşlar stop kullanmalısınız. Ben bu şekilde ilerliyorum, yatırımlarımı, e, bu şekilde yapıyorum diyebilirim. Direnç seviyemiz e, üç dolar kırk sekiz seviyesi arkadaşlar. Bakın bu direnç seviyemiz önemli. Kaç kere burada çalışmış. Destek seviyesi olarak da çalışmış diyebilirim. Bu seviye üstü günlük kapanış veya dört saatlik kapanış gelirse yükseliş üç dolar seksen dört sent seviyesine kadar devam eder diyebilirim. Üçgen formasyonumuz da çalışmadığı için, kırılım aşağı geldiği için arkadaşlar şöyle bir senaryo ile karşılaşabiliriz. Yani bu olan bir senaryo. Genellikle arkadaşlar e, hacimli coinlerde olan bir senaryo. Bakın üçgenimiz aşağı doğru kırıldığında çalışmamış, hedefimize gelmemiş. Bu fake out olabilir. Sonrasında üçgenin üstüne atabilir ve üçgen hedefini üst tarafta tamamlayabilir. Yani bu seviyede tam olarak e, bahsettiğim seviye dört dolar altmış dokuz sent seviyesi arkadaşlar. dört dolar yetmiş sent seviyesi. Bu yaşanabilir. Buna dikkat etmek, bunu takip etmek gerekiyor. Herkesi patlatmak için üçgenin altına kırmış olabilirler. Bu yaptıkları bir şey market maker'ın biliyorsunuz. O yüzden dikkat etmek, takip etmek gerekiyor. Onun haricinde hareketli ortalamaları açmak gerekirse dört saatlik chartta bir hareketli ortalamamızı açalım arkadaşlar. Bakın şu an yüz günlük chartın üstünde tutunmuş olarak gözüküyor. yirmi günlük, elli günlük hareketli ortalama birleşmiş. Fiyat tam olarak bu seviyeyi kırmaya çalışıyor arkadaşlar. Bu seviyeyi kırılırsa zaten üç dolar kırk sekiz sent seviyesi denenir ve üstü kapanışta da hedeflerine gider diyebilirim. A T L seviyesi kırıldıktan sonra dört dolar yetmiş sent seviyesi ilk hedefimiz arkadaşlar. Bakın şöyle düşünmek gerekiyor. bir, beş, on ve yüz gibi sayılar psikolojik direnç olarak çalışacağı için bu seviyeler gelmeden market maker coinleri veya finansal enstrümanları hiç fark etmez arkadaşlar. Yani coin olması, M T olması hiç fark etmez. Direkt bu seviyeye gelmeden satış baskısıyla karşılaştırır. Short pozisyonu bu seviyelerden girer. E, küçük yatırımcılar korkacağı için yavaş yavaş satış baskısı oluşur ve coin o seviyelere gelemeden düşer arkadaşlar. Siz de o seviyeler gelecek diye beklersiniz. Yani yavaş yavaş kar almak gerekiyor. En doğru yatırım yapmak bu şekilde olur diyebilirim. Yani fırsat kaçmaz arkadaşlar. G M T coin'i kaçırdıysanız eğer merak etmeyin. Markette fırsat bitmez. Her verdiğimiz coin zaten canlı yayınlarda her verdiğimiz coin uçuyor. Videoların her çektiğimiz coin uçuyor arkadaşlar. Bu aralar hangi coin'in videosunu çeksem uçuyor zaten. Yani G M T de yine <laughs> uçabilir. Umarım uçar arkadaşlar. Yatırımcısı mutlu olur. Markete şu an terste olup G M T'nin yükselmesi de tabii ki marketteki herkesin dikkatini çekiyor. Adam yüzde iki kar alacağıma G M T'ye gireyim yüzde yirmi yüzde otuz kar alayım diyor. Kaldıraçta da e, spotta da arkadaşlar zaten tüm hacim bu yüzden oluşuyor diyebilirim. Ama baktığımız zaman hacim barları artık küçülmeye başlamış arkadaşlar. Yani R S I'de de negatif uyumsuzluk var. G M T'nin düşüşü yakın diyebilirim. Dikkatli olmak gerekiyor. G M T buradan bir yükseliş yapsa bile, tepki yükselişi yapsa bile, yeni bir A T H yapsa bile arkadaşlar grafiğe baktığımız zaman düşmesi gerekiyor. Ama böyle coinlerde, aşırı yükselen coinlerde de grafik çalışmıyor arkadaşlar bazen. Yani R S I gelmiş burada, bakın şu şekilde düşünmek gerekiyor. R S I gelmiş dört saatlik çarptı doksan ikiye. Tekrardan bir düzeltme vermiş. Düzeltmeden sonra yeni A T H, düzeltme yeni A T H. Yani R S I'nin her düşüşünden sonra coin düzeltme verip tekrar yeni bir A T H'e doğru ilerlemiş. Buna dikkat etmek gerekiyor. Bunu takip etmek gerekiyor. Genel olarak G M T Coin'de durum bu şekilde. Canlı yayınları kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kanala destek olmak isterseniz videoyu beğenebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Paranın altında kalmanız dileğiyle.